Ne kadar kaldı?
Fazla değil. Yüz metre falan. Tabii kuş uçuşu.
Keşke kuş olsaymışız. Oh. Oh. Ah, kuş uçuşuymuş, boş versene.
Lori! Lori Grimes. Oh.
Lori benim.
Beni Rick gönderdi, hemen gelmelisin.
Ne?
Bir kaza oldu, Carl vuruldu. Hala hayatta ama hemen gelmelisin. Rick'in sana ihtiyacı var.
Dur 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 dur. Bu kızı tanımıyoruz. O ata binemezsin.
Otoyolda arkadaşlarınız varmış. Şu araba yığınında.
Aha.
Fairburn yoluna dönün. Çiftliğimize üç kilometre. Posta kutumuzda Green yazıyor. De!
Kapa çeneni.